Merhaba arkadaşlar. iPhone'larda, yani bu 18 sürümü ve üzeri cihazlarda denetim merkezi böyle kısa yol nasıl ekleriz? Şöyle sağ köşeden aşağı indirdiğimizde denetim merkezi çıkıyor. Ve buralara istediğimiz uygulamayı kısa yol olarak ekleyebiliyoruz. Nasıl ekleyeceğiz bunu? Şöyle ilk önce herhangi bir boş yeri böyle basılı tutuyoruz. Denetim merkezi ekle diyor. Şuradan istediğimiz örneğin tarayıcıyı ekleyelim. Eklendi. Ve sonradan bir el feneri de ekleyelim. O da eklendi. Sonra istediğimiz uygulamaları tek tek, örnek diyelim, şöyle ekleyelim. Buradan istediğiniz kadar uygulama ekleyebilirsiniz. Bunu şöyle, şunu da ekleyelim. Aynı şekilde bunları ekledik. Burayı doldurabilirsiniz. Hatta şöyle bu sayfa dolduktan sonra ikinci sayfa da açılıyor. Yani daha da ekleyebilirsiniz kısa yolları. Ve şu an tamam bu. Öyle kaldırmak istediğiniz uygulamayı, herhangi bir vazgeçtiniz ya da sevmediniz, bunu kaldırmak istiyorsunuz. Aynı şekilde şöyle boş bir yere sabit tutuyoruz. Ondan sonra çıkan seçeneklerde istediğiniz uygulamayı silebiliyoruz. Teşekkür ederim abi.